Buse Varol ölmemizi isteyenler varmış. Alişan ve Buse Varol çifti geçirdikleri korkunç kaza sonrası dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Önceki akşam Arnavutköy'de bir balıkçı çıkışı görüntülenen ikili sağlık durumlarının iyi olduğunu söyledi. İkinci bebek için heyecanlı olduklarını dile getiren Buse Varol ve Alişan yarın tekrar arabayla Bodrum'a gideceklerini açıkladı. Yaşadıkları kaza sonrası sosyal medyadan gelen kötü yorumlar hakkında konuşan Buse Varol, ölmemizi isteyenler varmış diyerek isyan etti. Yazıklar olsun o insanlara. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.